Dünün kaldığımız yerinden devam edelim şimdi. Sasha Banks. Artık geldik şeye. Ana şampiyonlara. Smackdown Kadınlar Şampiyonu. Sasha Banks'in 2021 yılı içinde 100 günlük bir serüveni var. Sasha Banks bana göre iyi bir şampiyondu. Yani A'ya konulur. Buralar değişebilir bir yerden sonra. Sasha Banks A'ya konulur bence kesinlikle. Ya bir de Bianca Belair'le özel durumları vardı. Beraber feud'a falan girdiler ki Bianca'ya kaybedene kadar ki süreci güzeldi. Zaten Sasha Banks marka olarak da iyi, başarılı bir isim yani. Şu an kadın ya baktığınız zaman hadi kim kadın WWE'de hangi kadın güreşçiler en tepede? Charlotte Flair, Becky Lynch, Sasha Banks dersiniz mesela. Hani Asuka olabilir geldiği zaman. Şu anlık Sasha Banks bence bayağı üst düzeyde bir güreşçi ki bir sakatlanmıştı. Bakalım durumu ne oldu bilmiyorum şu an. Bianca Belair'inki bana göre işte ilk S'miz geliyor gibi. Bence ilk S'miz geliyor gibi. Şimdi verimlilik açısından, yarattığı etki açısından, şirkette bulunduğu konum ve bana göre yılın en iyi kadın güreşçisiydi. Bana göre ilk S'mizi alan kişi Bianca Belair olacak. Çünkü buralarda tutunabileceğini gösteren bir şampiyon oldu. Genç değil. Sasha Banks daha genç. Kendisi baktığın zaman hani gençtir ama yeni bir isim. Buralarda ana kadroda. Bianca'nın o yükseliş tırmanış serüveni var ya. Royal Rumble kazanması, sonraki şampiyon olması falan. Hikayesinden bile mesela çok etkilenebilirsiniz. Bu yüzden bence kesinlikle ilk S'miz olabilecek gibi. Ama şimdi öyle bir şeyler gelecek ki ilerleyen zamanlarda. O işte ya bu S'deyse bu da mı S'de falan diyebileceğiz mecburen. O yüzden hiç oralara girmeden şu anlık böyle gidelim. Becky Lynch'in Smackdown. Şu an RAW biliyorsunuz. Bak oralara değineceğim. <coughs> Oralar beni sıkacak çünkü şimdi birazdan. Şimdi yani nasıl diyelim, nasıl diyelim. Becky Lynch'inki birden olan bir şey. Hiç beklenmediğimiz gibi bir şey ve ama 2021 yılında etki yarattı mı? Kesinlikle yarattı bu arada. Yani etki olarak çok kısa sürede kemer bile bir şampiyonum ben dedi. Şu an alttakilerle kıyaslayamayacak kadar iyi bence. Sasha sanki bir tık daha iyi gibi geldi bana ama hani yepyeni bir karakterle geldi ya, kendini de kanıtladı şirkette. Ya zaten kendini kanıtlamış biri ama yeni haliyle geldi. Ben baba zaten heel olarak dönüyorum. Bianca'dan da kemeri aldım. Yılbaşından beri olsa net S bu arada. Net S yani. Daha erken gelmiş olsaydı hamilelik durumu falan vardı. Doğum yaptı biliyorsunuz. O muhabbetler olmasa kesinlikle tepedeydi bu arada.
Bence böyle. Ben böyle diyorum. Şimdi çok ilginç bir şekilde kafası karışanlar olabilir. Bilmeyenler varsa. Şimdi arkadaşlar bu kemer buna geçmedi. Ne oldu biliyor musunuz? Draftlar oldu ya. İşte Becky Lynch bu tarafa, Charlotte öteki tarafa falan geçti. E böyle olunca ne olacak kemerler? Şimdi SmackDown'un kemeri Raw'a gidiyor. Raw'ın kemeri SmackDown'a gidiyor. Ne yapalım? Değiştirelim biz bunları. Öyle yapalım. WWE dedi ki biz bunları değiştirelim. Değiştirmekle kalmadılar. İkisinin de CV'sine birer şampiyonluk daha eklediler. Bu bence zırvalığın ötesi. Sırf bu yüzden mesela bunu gömmek istiyorum şu an ama gömemiyorum. Ama yapacak bir şey yok yani. O WWE'nin bok yemesi dediğim gibi. WWE yüzünden böyle bir şey oldu. Charlotte Flair'in bir suçu yok şu an onu baktığın zaman. Bir şey diyemezsin ki, ne diyeceksin yani. O yüzden mesela bana göre ki Charlotte'da bu kemerle yani şu an hala devam ediyor. Ama 2021 yılında bir yere kadar artık kemeri aldıktan sonra birazcık şampiyon hani kim olabilir, rakibi kim olur şampiyona falan biraz bir tık zayıf kaldı. Sanki bundan daha az etkili gidiyor bana göre. Ben mesela B'ye alacak gibiyim. Smackdown haline ama mesela RAW falan oralar değişecek. Bir bakalım, dur, duruma göre değişiriz. Bu niye burada? Dur böyle bir bakalım. Şimdi artık Raw'a geçelim. Asuka'nın da aynı Sasha gibi 100 günlük ki bak toplamda 250 güne yakın bir serüveni var Asuka'nın. Ama 2021'i düşündüğümüz için sadece 2021'i konu alıyoruz. 2021'i düşündüğümüz için Asuka 100 günde şimdi Sasha'dan etkili miydi? Değildi ya. Sasha'dan etkili değildi. Bir de kemeri zaten Rhea Ripley'i kaybediyor. Bence B diyeceğim yine. Yükselebilir ya. Kesinlikle bundan daha yüksek bence şu anlık. Gerçi yine etki olarak falan Charlotte inanılmaz bir şampiyon oldu ya. Dur dur biz öyle <laughs> bir bakalım. Devam edelim. Rhea Ripley. Rhea Ripley'nin de kısa süreli ama bana göre tadında bir şampiyonluk serüveni vardı. Sıkmadı beni. Rhea Ripley'nin RAW Kadınlar Şampiyonluk serüveni sıkmadı. Sonrası sıktı. Nikki ile işte beraber tag teamler bilmem neler falan. Ondan sonra sıktı beni. Bu sıkmadı beni. O yüzden orta seviye buralarda kalır. Daha ötesine çıkartmam ben. Sizi bilemiyorum. Charlotte'ın bir günlük şampiyonluğu. Koy abi. Bir günlük. Money in the Bank'te kemeri alıyor. Money in the Bank'i kazanan kişi olan Nikki ASH tak diye kemeri ondan alıyor. Nikki de daha uzun tuttuğu için şöyle yapacağım. Nikki çünkü sadece bir ay tuttu bu kemeri. 33 gün tutmuş. Ona da baktım. Cash-in'le aldı kemeri.
Daha ötesine çıkamazlar bence D'ye. Charlotte'inki bir gün olduğu için D'nin en sonu. Sonuçta şampiyonluğu sadece hani şampiyonluğu kazanıp o falan filan derken hayda geldi aldı. Yani. Şimdi Charlotte'ın RAW Kadınlar Şampiyonluğu. Eğer SmackDown'u buraya aldıysam 2 ay süren SmackDown SummerSlam'da aldığı kemerle bunu bir tık buraya alabilirim kesinlikle. Başına alabilirim bunun. Ya bunu buraya koyuyorsam bunu daha altına koymak zorunda gibi hissediyorum. Çünkü SmackDown şampiyon olarak sanki daha bir böyle hani o havası var ya onun. Daha ben elitim. Buralarda her şey benden sorulur. Beni zaten Fox istedi aldı buraya. Kemeri de görüyor musunuz? Bana verdiler. Bilmem ne havaları. Her ne kadar Becky'ye yenilmiş olsa da şu an çok şey gidiyor. Hani başka şekilde gidiyor yani. O yüzden bu bir tık daha düşük bence. Burada bu kesinlikle daha iyi bir şampiyon havası veriyor bana şu anki hali. Ki aralarında zaten bir şey yok yani. Şu an <laughs> aslına baktığınız zaman ya o devam eden bir süreç yani aslında. Aslında şu kişi bu kişi zaten <laughs> yani. Ama sadece ben kemer süreleri işte oradan sonraki halleri yani brand değiştirdikten sonra ne hale geldiler. Bu daha daha fütursuzca, daha fevri, daha bencil, daha havalı böyle millete hava atan bir hale dönüştü. Bu bence o yüzden daha iyi. Şimdi Becky Lynch'in de şu anki hali. Becky Lynch'in şu anki hali ya bunlar da hepsinden daha ötede bence şu an burada. Hatta Becky Lynch'in seversin sevmezsin. Ben bilmiyorum. Becky Lynch'in mevcut hali gerçekten güçlü. Bir kadın şampiyon herkesi sinir ederek, herkesten nefret ettirerek kendine heel olarak ne kadar etkili olur şu an 2021 yılında bunu görüyoruz. Bana göre de şunlardan falan baktığın zaman daha iyi. Yani AJ olmasan daha iyi zaten de. Bu arada AJ olması sanki bir tık biz şöyle alacak gibiyiz. Alacak gibiyim, bilemiyorum. Şu Becky Lynch'in şu anki hali, bu ikisi de aynı kişi bu arada. Yani <laughs> bir fark yok. Brand değiştirdikten sonra aynı şekilde daha şey oldu böyle. Survivor Series'de zaten kapıştılar falan ya. Ondan sonra artık Becky Lynch'in daha da götü kalktı. Çünkü kazandı bir şekilde hile hile falan yendi abi. Böyle diyelim. Hatta bana göre RK Bro'dan daha iyidir ya. Hatta böyle bile yapabilirim bu arada. <laughs> Öyle yapalım. Arkadaşlar sorgusuz sualsiz. Üzerine uzun uzun yorumlar yapayım mı? Ha? Roman Reigns, hani diğerlerine sayıyoruz ya, 60 gün şampiyon oldu, 130 gün oldu, 150 oldu, 200 oldu, 200 olan olmadı şu ana kadar. Bu adam 365 gün şampiyon. <laughs> 2021 yılının baştan sona şampiyonu. Sadece WWE dünyanın belki de en iyi güreşçilerinden biri şu an. En aktif hani başarı olarak 2021 yılının işte Kenny Omega falan dersiniz ya Roman Reigns. Roman Reigns bütün yılı şampiyon götürdü bu arada. Yani Kenny Omega ile kıyaslarsanız onun çok hani şey falan var. Biz WWE özeline dönelim şu an. Çok şampiyonluğu olduğu için falan öyle. Ama WWE özelinde bu adam artık ben bu devrin adamıyımı 2021 yılında söyledi işte. 2020'de zaten aldı. Böyle işte bir aile muhabbetlerine girdi Jey Uso'yla. Devamında Kevin Owens'la. Ondan sonra 2021 yılında işte Kevin Owens falan yine devam ettik. Öyle bir başladı 2021 yılında. Bir yerden sonra bu adam dedi ki baba ben buraların ağasıyım ya. Siz hayırdır oğlum? Öyle öyle dedi. Onu geldi yendi, ötekini yendi. İşte Edge geldi, Daniel Bryan geldi. Cena geldi. Brock Lesnar geldi. Böyle böyle gidiyor. S. Roman Reigns şu an WWE'deki en güzel şey. En güzel işlenen şey. O yüzden onu oraya alırız. Şimdi WWE şampiyonluğuna geldik. Sadece 2,5 ay neredeyse 2, yok 2,5 bile olmadı lan. 2 ay bile olmadı galiba. 2 aylık falan 2021 yılında şeyin Drew McIntyre'ın ki bunu Elimination Chamber'da cash-in'le kaybediyor bu kemeri. Yani A şu an çok mu şey olacak? A diyeyim yine de ya. Daha geçmişine de bakmıyorum ama şampiyon olarak baktığınız zaman Drew McIntyre güzel bir şampiyondu bence. Hani 2020 yılından beri bu adam şampiyon. Bak bazısına kemer harbiden mesela koyuyorsunuz. Şampiyonluğu taşıyacak mesela Apollo Crews. Okey olur ama hani bu şu anki Apollo Crews var ya böyle işte Nijeryalı bilmem ne giyiniyor, yeşil beyaz falan böyle. O hali bana böyle nedense bu şirketin ki Intercontinental bana göre önemlidir. Hani orta dandik seviye falan bir kemer değil, şey değil yani 7-24 değil. Ne bileyim bazı mesela kadınlar tag team nedense önemsenmiyor mesela. Tag teamler bile şu an daha düştü eski oranla. Popülerli ama Intercontinental bana göre hala çok önemli bir kemer. United States önemli bir kemer. Ama Drew McIntyre dediğim gibi WWE şampiyonluğuna yakışan ve şampiyon gibi takılan bir adamdı. Seviyordum o yüzden. Geldik Miz'e. Miz'inkini de maalesef şöyle şundan yani daha iyiydi. <laughs> Öyle diyelim. Ya Miz'inki birazcık talihsizlik. Miz bana kalsa en azından bir ay, en azından bir ay falan koruması lazımdı. Ama dediğim gibi şey oldu. Yani Bobby Lashley ile MVP gittiler. Miz'e dediler ki bak Elimination Chamber'da. Sen şimdi cash-in yap, ondan sonra biz konuşuruz. Biz ayarlarız. Falan filan. Zaten Bobby Lashley saldırıyor maldırıyor falan biliyorsunuz. Anlaşıyorlar. Bobby Lashley gelip ben Drew McIntyre'ı bilmem ne indireceğim. Bir şeyler yapacağız biz. Hurt Business'ız biz çünkü. <laughs> Falan. Biz bir şeyler yapacağız. Sen cash-in'ini yap. Ondan sonrasına bakarız aslan parçası. Müthiş bir plan yaptı şu an. Harika bir plan yapmışlardı yani. Ve bunu da uyguladılar.
Miz'i daha öteye koyamam. Bobby Lashley neredeyse 200 gün boyunca Miz'den aldığı WWE şampiyonluğunu korudu. Bana göre şimdi bak S bu arada Roman Reigns'e harbiden bak şu an söylüyorum. Roman Reigns burada bir S Bobby Lashley'dir. Bianca'yı S'e koyuyorsak S plus falan olması lazım. Yukarı koymamız lazım Roman Reigns'i. Hani God mode falan olması lazım. Tamam mı? En tepede olması lazım. O yüzden maalesef koyamıyoruz. Şu anlık S'nin en tepesine alırım ben Roman Reigns'i. Big E'nin şampiyonluk serüveni de bana göre oldukça iyiydi. Her ne kadar insanlar kabullenmese de Big E'nin ben WWE şampiyon olarak en azından kendisini kanıtladı. Ama etkinlik olarak maalesef hani Bobby Lashley ile falan kıyaslanamaz bence şu an. Bobby Lashley'ninki daha böyle bir ya o Almighty havasını bize hissettirdi mi hissettirdi. Yani Bobby Lashley gelirken biz Almighty geliyor dedik yani. Big E de maalesef işte o sırf o etkinlikten dolayı ben şimdi bak mesela Becky mi daha şampiyon gibi şampiyon şu anki Becky mi yoksa Big E mi diyoruz mesela. İşte o yüzden maalesef Big E'yi buraya almak zorunda hissediyorum kendimi. Böyle yapalım. Şimdi şuralardan bir ayar çekelim bakalım. D'de en kötü Charlotte bir gün, bir hafta. Bak bunu yine de bunun üstüne koyarım. WWE şampiyon oldu çünkü. Nikki mi? Miz mi? Miz'e yazık oldu ya. Nikki en azından daha uzun süre taşıdı. Bunu değiştiremeyeceğim. Apollo Crews bana göre böyledir. Aynen. Apollo. Şuraları bir bakalım şimdi. Charlotte'ın ya bu Charlotte da çok kötü değildi. Biz yine böyle alalım. Rhea Ripley daha hoşuma gidiyordu ama benim. Şu süre işte, brand değiştikten sonra daha farklı oldu. Brand değiştikten sonra daha iyi oldu bu arada ya. Burada olmaz bu arada. B. Biz niye B'ye koyduk ki onu? Bir dakika. <laughs> Şu an acayip şey oldum. Dur, hepsini değiştireceğiz şimdi birazdan. Şuraya bir bakalım önce. Tamam. Asuka ile Charlotte çok uzun sürmedi. Kısa bir serüvendi. Kesinlikle Tamina daha uzun ve daha iyiydi şeyden. Tamina ile Natalya ne olursa olsun. Şöyle bir bakalım. Tamam. Riddle kesinlikle cehennem başı olursa olur. Hatta B'nin sonuna bile alabilirim. Ama işte çok kısa sürdü ya. Yok, ben yine buraya alacağım. Şu an değiştirdim fikrimi. Tamam. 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 Sizi hadi biz yine böyle alalım. Siz çünkü... Hadi bak öyle alalım biz sizi. Mysterio'lar. B'ye baktığımız zaman tamam tamam tamam. Siz gelin. Siz bir şurada durun. Kemeriniz maalesef kemerin kalitesinden dolayı yani.
Bobby Lashley'cim, seni birazcık böyle alayım. Usolar burada tamam. Sheamus sanki bu yıl sanki değil, daha aktifti zaten, tamam. Big E Intercontinental olarak daha öne alırım Bobby Lashley'den. United States'inden tamam. <clears throat> Asuka'nın da çok kısa sürdü ya bu yılın başında. Sonradan bir gitti, sakatlandı. Charlotte'ın tam evrim aşaması bu işte bak. Hani aslında zaten Charlotte zaten de. İşte şundan şuna geçiş aşaması olduğu için daha ötesine koyamıyorum ben. Asuka böyle mi yapsam? Rhea Ripley'ninki çok değişik bir süreçti ya. Tamam, böyle yapalım. Benim sevdiğim öyle. <laughs> A'ya bakalım şimdi. Şimdi Charlotte, AJ şampiyon gibi şampiyon. Yani şu an baktığınız zaman. Şöyle alalım. Ben niye B'ye koydum bu arada Charlotte ya? Şu anki hali bayağı iyi bir şampiyon yani. <clears throat> Şeyini saymıyorum ya, genel olarak düşünüyorum ya, o yüzden. Yoksa hani belki bazıları çok az tuttu. O yüzden buralar almamız gerekiyor ama değil yani. O bizi hissettiriyor yani. Çok az maça çıktı kemer maçına. Drew tamam. AJ Omos okey. Sasha yani Sasha'yı şundan öne alırım bu arada. RK Bro, RK Bro'nun bile önüne sanki alabilir gibiyim ya. RK Bro çünkü bir ara bir şey yaptı. Ondan sonra böyle bir garipleşti. Alpha Akademi'ye gideyim, ona gideyim. Evet. Yani bakın, RK Bro'yu normalde harbiden buraya alamayabilirim. Yılın en iyi tag team'i bana göre evet. Ama etkinlik olarak işte bak adamlar hep bir şeyler yaptılar. Hani bir şey yapmasa bile arka alan segmentinden insanları güldürebildiler yani, o yüzden önemlidir. İşte bu yüzden bu Charlotte'ı ben buraya aldım. Damian Priest etkinlik olarak iyiydi. Evet. Big E tamam. Bu belki çok eleştirilebilir. Hani bu mu bu mu dersiniz mesela şu an. Baktığınız zaman doğal. Raw'a geçtiğinden beri şu anki Becky bu buraya geçme aşamasında şu an çok çok bariz yani. 2021 yılını sadece kıyasladığım için böyle. Yoksa bu 2022 yılında bu Becky buraya geçecek bence. Ya bu gidişat o yönde. S'ye baktığımızda S tamam. S değişmez zaten. Bianca oradadır bence. Bobby Lashley de bana göre evet, Roman'dan sonra yılın etkinlik açısından en büyük kemer ve bunu taşıma olarak Bobby Lashley bir karakter evrimi geçirdi. Bobby Lashley çok değişti. Ve bence de iyi bir değişim bu. Ben böyle yapayım da daha fazla kurcalamadan kaçayım, yoksa buralar iyice karışacak. Valla kendinize iyi bakın. Bana göre S 2021 yılın en büyük harbiden şampiyonluk serüveni, şampiyonluk süreci, şampiyonu Roman, Bobby Lashley ve böyle devam edebiliriz yani. Bianca Belair şampiyonluk serüvenleri. Bobby Lashley de iyiydi bu oğlum. Drew McIntyre'ı falan indirdi. Sonra bir ara Braun Strowman. Cash-in'i yiyene kadar gidiyordu ki gidecekti bu arada yani. Cash-in'i ne zaman yemişti? Yani Big E'nin şimdi Big E 110 gün falan koruduğuna göre yani.
Sanki yılı kapatacak gibi geliyordu yani Bobby Lashley böyle devam ederse. Tamam, böyle yaptık arkadaşlar. Bu da bizim 2021 yılındaki tier listimiz olsun. 2021 yılında bütün şampiyonları ben böyle yaptım. Siz elbette farklı şeyler düşüneceksiniz. Sadece çatışmayalım. Bana diyebilirsiniz ki mesela ya öyle olmamış. Bence burada konulabilirdi. Tam sıkıntı yok. Hani bana argo şekilde yaklaşırsanız elbette ki sizi banlarım kanaldan yani. <laughs> O yüzden yapmayın bunları. Tamam. Haydi bakalım. Kendinize iyi bakın. Ben de sizin görüşünüzde, siz de benim görüşüme saygı duyun. 2022 bomba gibi devam ediyor. Royal Rumble'a gidiyoruz. 29 Ekim değil tabii ki. Ocak. <laughs> Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.